İbn Arabi Hazretleri dünya dışında yaşam vardır diyor. Biraz sonra mesela şimdi onları söyleyeceğim. iki bin yirmi iki ile ilgili ilginç bir şey söylemiş. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi altı ilginç şeyler söylemiş. Onları söyleyeceğim. Diyor ki iki bin yirmi iki diyor her şeyin kilidinin açıldığı nokta olacak diyor İbn Arabi Hazretleri ve bu kilidin açılmasıyla birlikte birçok enteresanlıklar dünyada olacak diyor ve buna örnekler veriyor. Diyor ki biz diyor iki bin yirmi ikide artık görünmeyen evre, evrenleri, görünmeyen boyutları görmeye iki bin yirmi ikide diyor başlayacağız diyor. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi iki ya da iki bin yirmi üçte görünmeyen evrenleri e, görmeye başlayacağız diyor. Ve e, ilginç bir şey söylemiş iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç için. Yani demiş ki ya iki bin yirmi ikide olacak ya iki bin yirmi üçte olacak. Zümrüt alemi diye bir alemden bahsediyor bu Dürr-ü Meknun'da. Bu zümrüt alemin kapıları açılacak diyor. Bu zümrüt aleminde yaşayan insanlar diyor bu Dürr-ü Meknun'da e, galaksiler arası yolculuk yapabilen e, or, oradaki medeniyet diyor, galaksiler arası yolculuk yapabilen insanlardı diyor. Şey, yara, varlıklardı diyor. Onlarla diyor yüzleşebiliriz, onlarla görüşebiliriz diyor iki bin yirmi ikide ya da iki bin yirmi üçte diyor. Zümrüt alemdekilerle.
Böyle tarihi olarak mı vermiş İbnü'l Arabi?
Ve evet, evet tarih olarak şimdi e, mesela söylediği bir şey daha var ama bunu da şöyle söylemiş bu ikincisini.
Çok enteresan.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi altı arası içinde bir şey söylemiş mesela. E, Kurvat diye bir medeniyetten bahsetmiş. Yine bu Dürr-ü Meknun'da, Et-Tedbiratül İlahiye'de Kurvat diye bir medeniyetten bahsetmiş. Bu bahsettiği medeniyet de e, Mağrip bölgesinde olduğunu söylüyor bu medeniyetin Mağrip bölgesinde. E, Mağrip bölgesinin de bu işte Fas, Tunus, Libya, Cezayir olduğunu söyleyelim de onu bilsin kardeşler.
Hı.
Bu özellikle de Libya ve Cezayir üstünde İbn Arabi Hazretleri çok durmuş. Diyor ki ben bu Mağrip'teki diyor Kurvat medeniyetinin insanlarıyla tanıştım. Orada diyor o bir taht gördüm. O tahtın diyor üstünde diyor bir çerçeve vardı. O çerçevenin içinde diyor bir e, resim vardı. O resim bilmediği, bilmediğim bir dille diyor bana hitap etti. Sonra Allah-u Teala Hazretleri bana lütfetti. O dili o anda öğrendim diyor. E, ve ondan konuşmaya başladım diyor. Bir süre sonra o resimdeki o resimdeki şahıs e, hologram şeklinde resimden dışarıya çıktı diyor. Ve diyor ki iki bin yirmi üç ya da iki bin yirmi altıda bu şöyle bir mevzu var. Illuminati kartları var meşhur Illuminati oyun kartları. Bu Illuminati oyun kartlarını bilenler bileceklerdir. Orada Illuminati oyun kartlarında bilinmeyen e, büyük bir kayıp medeniyetin bulunacağından bahseder.
Hı, onların da bir kehaneti var yani.
Bir kayıp, yani kayıp bir şehrin, kayıp bir medeniyetin bulunacağını söylüyor Illuminati oyun kartları. bin dokuz yüz doksan dörtte çıkan oyun kartlarının içerisinde bir kart var. Kayıp bir şehir bulunacak diyor o kartta.
Yıl, yıl işaret ediyor mu?
Ama bu Göbekli Tepe'den falan bahsetmiyor.
Yıl işaret ediyor mu?
Göbekli Tepe'den falan bahsetmiyor.
Şu yıllarda bulunacak falan diye bir işareti var mı?
Yok, tarih söylemiyor.
Hayır.
Tarih söylemiyor. Ama sadece şunu söylüyorlar. O onların o oyun kartlarının kitapçığında şunu söylüyorlar. Bu öyle bu zamana kadar bulunan ya da bundan sonra bulunacak kayıp medeniyetlere benzemeyecek. Bu öyle bir me- bulunacak medeniyet, öyle bir medeniyet olacak ki dünya tarihini ve dünya bilimini alt üst edecek ve bütün dünya şaşkınlığa uğrayacak. Öyle bir kayıp medeniyet. Ve tarihi de çok çok eskilere dayanan bir medeniyet olduğunu Illuminati oyun kartlarındaki o bir kart, o işte kayıp şehrin söylediği kart e, var. Orada söylüyor. İşte ben Deniz'de diyorum ki e, bir yaklaştırma yaparak, bir beraber düşünerek diyorum ki muhtemelen İbn Arabi Hazretlerinin söylediği bu Kurvat medeniyeti, yani Mağrip dediği o işte e, Libya, Cezayir e, diye söylediği, ondan sonra Tunus, Fas diye o söylediği Mağrip bölgesi diye söylediği yerde ortaya çıkacak medeniyet olduğu kuvvetle muhtemel. Ne diyordu? Bir taht var. O tahtın üstünde e, bir resim gördüm. O resimdeki e, hologram şeklinde çıktı ve benimle konuştu diyor. Ve burası diyor bulununca iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi altı arasında çok büyük e, bilimler ve ilimler açığa çıkacak diyor İbn Arabi Hazretleri. Bir de İbn Arabi Hazretleri şunu söyler.
Ya muhtemelen görüntülü, acaba zaman yolculuğu yapmış olabilir mi İbnü'l Arabi?
Uzaylılar var mıdır yok mudur?
Bununla ilgili bir şey söylüyor mu?
E tabi Evliyaullah Hazretleri, Evliyaullah Hazretleri tayyi zaman tayyi mekan yapıyor zaten. İbn Arabi Hazretleri zaten kitaplarında zaten anlatır.
Zaman yolculuğu.
Ben şuraya gittim, buraya gittim diye. Halbuki o gittim dediği tarihlerde atıyorum Amasya'dadır. İşte atıyorum Konya'dadır, Şam'dadır o tarihlerde. Ama o söylediği tarihlerde başka yerlerde olduğunu yazar kitapta. Hindistan'da, Çin'de filan olduğunu yazar. Ya da Fas'ta, Tunus'ta filan olduğunu yazar. Öyle çok örnekler var.
Kur'an-ı Kerim'de de zaman yolculuğu var arkadaşlar. Zaman yolculuğu ile ilgili bir bölüm yapmıştık Ömer Faruk İspir'le. Çok izlenen, çok izlenen efsane bölümlerimizden biri oldu.
Oraya bir daha girmeyelim, sabah ederiz.
Ama ben hatırlatayım, yukarıdaki linki tıklarsanız hani Kur'an'daki delilleriyle, bugünkü e, ne diyeyim işte belgeleriyle, e, bilim adamlarının açıklamalarıyla e, çok çarpıcı bir bölümdü. E, İbnü'l Arabi de eğer geleceğe geldiyse, ama böyle bir medeniyet yok neticede o coğrafyada. Acaba boyut kapıları açılacak diyor ya, yani dünya dışı bir medeniyetle mi insan?
Yok olduğunu biz söylüyoruz. Yani yok olduğunu biz şu anda sesli düşünüyoruz. Arkeologların neler neler sakladığını bir bilseniz.
Ha, geçmişten bir şey, yaşayan bir medeniyet değil de geçmişten bir şey.
Tabii geçmişte var olan bir medeniyetten bahsediyor İbn Arabi Hazretleri. Ben onları gördüm diyor.
Anladım.
Onlar o kadar üstün bir teknolojide ki kendilerini saklıyorlar diyor İbn Arabi Hazretleri. Bu potansiyele sahipler diyor. Ama diyor onların bir de o teknolojiye ulaşmadan önce var olan kalıntıları var diyor. Hem o kalıntıları diyor iki bin yirmi üç iki bin yirmi altı arasında hem o kalıntıları o kayıp şehri görecekler.
Hmm.
Hem de diyor iki bin yirmi üç iki bin yirmi altı arasında o Kurvat şehrinden ortaya çıkacak olan ilim, bilim tüm insanlığa yayılacak diyor.
Ben oradakilerle görüştüm diyor. İşte o bir taht tarif ediyor. Tahtın üstünde bir çerçeve vardı diyor. Oradan birisi bir, bir resim vardı diyor. O resim önce resim olarak benimle konuştu.
Aha.
Sonra hologram haline geldi diyor.
Tamam, şimdi ya geçmiş zamanda bu teknolojiye sahiptiler İbnü'l Arabi. Bunu gördü, bu iz, bu medeniyet bulunacak iki bin yirmi üç iki bin yirmi altı arasında ve teknoloji çok daha ileri gidecek.
Evet. Evet.
Bir boyuta gelecek.
Çok daha ileriye gidecek diyor. Ben Deniz de işte Illuminati oyun kartlarında bahsedilen bir kayıp şehrin bu ol- olabileceğini düşünüyorum seslice.
Tamam. Anladım. Anladım. Evet, başka?
İddia ediyorum yani. Olabilir diyorum yani.
Hı hı.
Şimdi İbn Arabi Hazretleri uzaylıların, yani biz de uzaylıyız aslında da dünya dışı zeki yaşam diyelim. Bu dünya dışı zeki yaşamın olduğunu bu yine gösterelim. Bu Dürrü Meknun'da ve işte Et-Tedbiratül İlahiye kitabında söyler. Bir de size bir şey göstereceğim. Kendisi kitabında yazmış fakat görselin doğru olup olmadığını bilmiyorum. Şimdi deniyor ki Mars'ta Muhittin Arabi'nin imzası Esselam. İbn Arabi Hazretleri diyor ki tüm dolaştığı yerleri de kastederek ve Mars'ı da kastederek diyor ki ben denizin diyor dolaştığı yerlere diyor hakikat arzı ismini verdim diyor. Hakikat arzında dolaşırken Mars'a da gittim diyor. Ve Mars'ta diyor dolaşırken e, gelecekteki insanlar iman etsinler diye oraya Allah-u Teala Hazretleri'nin ismi olan Esselam'ı yazdım diyor burada yazan. Şu kitapta İnci Dizileri kitabında yazmış. Ben bu Esselam ismini Mars'a yazdım. Gelecekteki insanlar bunu görecekler ve iman edecekler diyor. Ve bu arada İbn Arabi Hazretleri Mars'ta yaşam olduğunu da söylüyor. Bu arada onu da söyleyeyim. Ve galaksiler arası yolculuğun yapıldığını söylüyor İbn Arabi Hazretleri. Ve insanlıktan bunun saklandığını söylüyor ve iki bin yirmi altı iki bin otuz yıllar arasında bu galaksiler arası yolculuğun yapıldığının tam olarak ortaya çıkacağını söylüyor. Tüm insanlık öğrenecek diyor. Bu bilgi saklanıyor diyor İbn Arabi Hazretleri. Şimdi bir ilginç bir şey daha göstereyim. Bir kitap daha göstereyim. Eski Türk Masonlarının uygulamaları. Bektaşi Gülhaç Simya Sırları. Eski Türk Masonlarının uygulamaları. Kim yazmış bu kitabı? Baron Rudolf Sebottendorf. Kim bu adam? Nazilerin ve Adolf Hitler'in akıl hocası. Ne hikmetse Adolf Hitler de bin dokuz yüz kırk beşte göğe intihar etti. Fakat rahmetli üstadımız Aytunç Altındal Beyefendi Bilinmeyen Hitler kitabında e, yazar ki, arkasında bir fotoğraf var o Bilinmeyen Hitler kitabının arkasında. Orada, orada, orada yazar ki bu, bu fotoğraf Adolf Hitler'in ölüsü diye gösterilen fotoğraf aslında uşağına aitti. Çünkü e, ne diş yapısı ne de vücut orantısı Adolf Hitler'e benzememekteydi. Ayrıca diyor adamın ayağında yamalı çorap var diyor Aytunç Hoca rahmetli. Adolf Hitler yamalı çorap mı giyiyordu diyor. Böyle bir soru sormuş rahmetli Aytunç Hoca. Şimdi ve e, Aytunç Hoca diyor ki bin dokuz yüz altmış yılında diyor Adolf Hitler için e, Arjantin'de öldü Parkinson'dan kuvvetle muhtemeldir diyor. Ve bu Baron Rudolf Sebottendorf denilen adam da eski Türk Masonlarının uygulamaları kitabında ilginç bir bilgi veriyor. Bu Baron Rudolf Sebottendorf da ilginçtir. İstanbul'da ortadan kaybolmuş. Ölmüş filan değil adam. bin dokuz yüz kırk beşte bir anda ortadan kaybolmuş. Adam yok. Yani bir anda sırra kadem basmış bir adam. Şöyle ilginç bir bilgi veriyor. Diyor ki ben diyor Müslümanların arasına ve Türklerin arasına sızabilmek için bunların diyor bilgilerini, hikmetlerini, ilimlerini, kıyafetlerini, konuşma tarzlarını öğrenmek için diyor bunların tekkelerine gittim diyor kitapta. Bedevi tekkesine gittim, Nakşibendi tekkesine gittim, Bektaşi, Mevlevi, Rıfai tekkelerine gittim diyor. E, ve diyor onların e, ilimlerini öğrenmeye çalıştım. O tekkelerdeki diyor kitapları okudum. Hatta diyor İbn Arabi'nin kitaplarını da okudum diyor. Fakat diyor ki kendisi benim diyor asıl gayem diyor bir tekke kurup e, insanlığı yönetmekti diyor. Bu kitabın içerisinde anlatıyor. Hatta bir Almanya'da bir Bektaşi tekkesi kurmuş, Mısır'da bir Bektaşi tekkesi kurmuş Baron Rudolf Sebottendorf bu gezip gördüğü yerdeki öğrendiği bilgilerle. Fakat diyor ki gittiğim yerlerde diyor benim gerçek niyetimi diyor, tabii onlar evliya olduğu için, büyük alimler oldukları için benim niyetimi diyor hemen seziyorlardı diyor. Gittiğim tekkenin sahibi beni bir hafta on güne kapıya koyuyorlardı diyor. Ya barındırmıyorlardı işlerinde diyor. Bir hafta on güne beni diyor kapıya koyuyorlardı. En çok kaldığım yerde on gün kaldım diyor adam. Ve diyor ben burada İbn Arabi Hazretlerinin de diyor, yani o Hazret demiyor ben diyorum, İbn Arabi'nin kitaplarını okudum diyor. Başka diyor Sufilerin kitaplarını da diyor okudum. Ve gördüm ki diyor biz, bizim diyor gelecekte bilim diye millete anlatacağımız şeylerin tamamını diyor bu adamlar yazmışlar zaten diyor. Yapmış oldukları zikir törenlerinde diyor görmüş olduğum şey şu. Biz diyor İbn Arabi'ye diyor şöyle bir suçlamada bulunulur. İbn Arabi bu yazdıklarını Kabala'dan ve Tevrat'tan aldı bu söylediklerini ve uygulamalarını derler ya diyor. Aslında diyor tam tersidir diyor. Biz onlardan aldık diyor. Daha sonra millete diyor bunlar, bunları diyor onlar bizden aldı diye diyor sattık diyor. Adam itirafta bulunuyor kitabın içerisinde. Kendisi söylüyor bunu. Baron Rudolf Sebottendorf adamın bir şeyden korkusu yok, bir şeyden pervası yok. Hem bizim aklımızla oynamışlar, dalga geçmişler, hem de bir güzel gözümüzün içine baka baka gerçeği de söylemişler ama kimse de bu gerçeği görmek istememiş. Adam diyor ki İbn Arabi diyor bizden öğrenmedi diyor adam. Veya diğer sufiler bizden öğrenmedi diyor. Biz onlardan öğrendik diyor. Fakat biz onların öğrendiklerini üstünü örtmek için, onlara çamur atmak için Kabala kaynaklı dedik diyor. Kendisi söylüyor bunu. Baron Rudolf Sebottendorf dediğiniz adam Kabalacıların hasıdır ya. Adam tapınak şövalyelerinin hasıdır. Kendisi de zaten Gülaç tarikat üyesidir aynı zamanda. Yani bu okültist locaların piridir adam yani. Öyle bir adamdan bahsediyoruz. Bu adam diyor ki biz onlardan aldık diyor. Hatta ben diyor ilginç bir şey gördüm.
İtiraf.
İlginç bir şey gördüm diyor. Ee, onların diyor yapmış oldukları zikri diyor izlerken e, Bir gün hatırladım ki diyor bizim diyor kabalacıların yaptıkları diyor zikre benziyordu diyor. Ben diyor bunu diyor sordum diyor. E, Mısır'da bir başka kabalacıya sormuş. Bu bunlar diyor bir zikir yapıyorlar diyor işte Allah derken işte başlarını göğüslerine doğru getiriyorlar filan işte. Biz de diyor bu şey harfleriyle, İbrani harfleriyle diyor bazı sesler çıkartıyoruz. Bazı diyor işte böyle beden ve kafa hareketleri yapıyoruz. Bunların kaynağı e, nedir dedim diyor. Bunların kaynağı İslam'dır ama hani yani tasavvuftur ama çaktırma dedi diyor adam yani, anlatabiliyor muyum?
Hmm.
Biz onlardan aldık ama onlar bizden almış gibi yapıyoruz. Buna devam diyor adam yani.
Bugünkü e, hemen e, günümüz, yani bu yıllarla ilgili e, öngörüleri kaldı mı İbnül Arabi'nin? Artık e, tamamlayacağız son olarak da.
Var şöyle, bu Sırların Sırrı diye bir kitabın sayfası. Aristo yazmış. Aristo peki kime yazıyor? Öğrencisi Büyük İskender'e yazıyor. İbn Arabi ile alakası şu, bu Sırların Sırrı kitabının içerisinde fizik, matematik, kimya, simya, astroloji, bitki bilimi, işte mineraloji, meteoroloji, aklınıza gelecek psikoloji, işte ruhani ilimler, her şey var. Hatta bu gösterdiğim sayfada ismindeki numerolojiye göre yaşayıp yaşamayacağını anlatan bir sayfa bu. Sırların Sırrı. Şimdi bunun İbn Arabi Hazretleri ile ilgisi de şu. Bu e, Et-Tedbiratül İlahiye var ya, İbn Arabi Hazretleri diyor ki ben bu Et-Tedbiratül İlahiye kitabını Aristo'nun diyor Sırların Sırrı kitabındaki yanlışları düzeltmek, bu kitabın yazılış gayesini söylüyorum.
Hmm.
Bir de tabii bu Sırların Sırrı da gelecekten öngörüler söylüyor bu arada. Oraya tabii girmeyeceğim de. E, diyor ki Et-Tedbiratül İlahiye'de diyor hem diyor şeyin gele, e, Aristo'nun diyor yapmış olduğu hataları diyor düzelttim.
Aristo'nun hatalarını.
Hem onun diyor doğru yazdığı şeyleri bıraktım. Hem de diyor ben o kitaba bazı ekler yaptım. Bu Et-Tedbiratül İlahiye kitabı diyor ortaya çıktı diyor. Peki şey ne diyor? E, ben diyor Aristo'yla da görüştüm. Aristo'nun ruhaniyetiyle de görüştüm diyor. Ve Aristo'ya derler ki diyor Aristo'ya e, onun için materyalist derler diyor. Hocası Platon daha çok metafizikçiydi. Aristo da işte maddeciydi derler diyor. Bu bilgi yanlıştır diyor İbn Arabi. Bu bilginin doğrusu şudur diyor İbn Arabi Hazretleri. Platon her şeyi metafizikle açıklardı diyor İbn Arabi Hazretleri. Aristo ise her şeyi e, önce maddeyle açıklar Aristo, sonra metafizikle açıklardı. Aralarındaki fark buydu diyor İbn Arabi'nin. Yoksa diyor şey şey diyor ne derler onun adına, Aristo diyor materyalist bir adam değildi diyor. Aristo'yu materyalist bir adam diye satmaya çalışmalarına diyor inanmayın diyor. Burada Aristo'nun ruhaniyetiyle görüşüp bu kitabı düzeltmesinin sebebinin de işte bu yine gelecek öngörülerini ger- gerçek olarak insanlara ulaştırmak istediği olduğunu söylüyor. Ve e, İbn Arabi Hazretleri ve şunu söyleyeyim, İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri der ki Platon öğrencilerini bir metot sıralamasına göre oturturdu. En önde oturanlar, İsmail Hakkı Bursevi'nin ifadesi, en önde oturanlar Platon'la kalbi olarak haberleşirlerdi. Ruhul Beyan tefsirinde var bu.
Kalbi olarak haberleşirlerdi. Peki diyor İsmail Hakkı Bursevi Ruhul Beyan'da Aristo nerede oturuyordu biliyor musunuz diyor. Aristo en önde de oturmuyordu diyor. Aristo Platon'un yanında okuyucuydu diyor. Yani baş halifesiydi diyor. Yani demek istiyorum ki İbn Arabi Hazretlerinin söylediği söz doğru. Ee, Aristo bir materyalist değildir. Bize bu şekilde satmalarına inanmayın. Şimdi sizin söylediğinize hemen geliyorum. iki bin on dokuz için demiş ki, hemen hızlı hızlı söyleyelim. iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir hemen söyleyelim. Demiş ki, şimdi önce şunu bilelim. Covid bir Aralık iki bin on dokuz tarihinde çıktı biliyorsunuz. Covid bir, yani resmi olarak bir Aralık iki bin on dokuz tarihinde ve beş Mart iki bin yirmide de Kabe kapatıldı. Bunlar aklımızda olsun. Şimdi iki bin on dokuzda demiş ki sırt ve boğaz hastalıklarının arttığı görülür demiş iki bin on dokuzda. Hac mevsiminde korku duyulmaya başlar demiş iki bin on dokuzda. Korku duyulur demiyor, korku duyulmaya başlar diyor. Ateşli ve veba gibi hastalıklar çoğalır diyor. Çekirge afeti başlar diyor. iki bin on dokuzda herkes baksın. iki bin yirmiye geliyoruz. Çok özet geçiyorum. Bu sene pahalılık senesidir tüm dünyada. Yer sallantıları çok olur. İnsanların aklı başına gelirse tabiat düzelir. Nerede olursa olsun ekinler canlanır. Hac mevsiminde duyulan korku kendini gösterir ve Kabe ziyarete kapatılır demiş iki bin yirmi için. beş Mart iki bin yirmide de zaten Kabe ziyarete kapatıldı. Şimdi devam ediyor. Yine ateşli ve veba gibi hastalıkların yayılması devam eder diyor. iki bin yirmide. iki bin yirmi bire geldik. Ateşli ve veba gibi hastalıkların yayılması devam eder. Pahalılık artmaya devam eder. Batı ülkeleri karışır. Çekirge istilası görülebilir. İnsanların aklı başına gelir ve fıtrat üzerine yaşarlarsa Allah'ın izniyle işler düzelir demiş. Şimdi geldik iki bin yirmi ikiye. Benim önümde iki bin yirmi iki ile alakalı yirmi iki madde var. Bunları ben tek tek okuyacağım müsaade buyurursanız.
Tamam.
Bu arada şöyle bir şeyden de bahsedeyim. Bu Saatlerin Hazinesi kitabından, Yıldızların Mevki kitabından ve az önce ismini saydığım ve gösterdiğim kitaplarından çıkarttığım bilgilerdir. Ve bunlar e, hicri seneye göre hesaplanır. Hani siz programın başında Ömer Faruk İspir bunu neye göre hesaplıyor, neye göre çıkartıyor dediniz ya. İbn Arabi Hazretleri kitaplarında bir döngüden bahsediyor. Bu bahsettiği döngü yıl hangi seneyle başlarsa o sene olacakları yazmış. Tabii bazı işaretler falan da söylemiş gökyüzüyle alakalı, astrolojiyle alakalı. O detaylara hiç girmeyeceğim. Mesela diyor ki Venüs şu konumda olursa ya da Ay şu konumda olursa, Merkür şu konumda olursa, işte Tarık Yıldızı şu konumda olursa şöyle şöyle şeyler olur diyor. Çok daha enteresan, ilginç detaylar var ama onlara girmeyeceğim. Fakat e, ana konu sizin sorduğunuz nasıl hesapladın, nasıl buldun konusu hicri takvimle ve Hazretin en baş söylediği söz e, Hicri yılbaşı hangi günle girerse o sene olacaklar şunlardır diyor.
Hı hı.
Ama ben dediğim gibi burayı tekrar edeyim. Saatlerin Hazinesi ve Yıldızların Mevkii, bu iki kitap ana kaynağım olmakla beraber Hazretin elimde olan tüm kitaplarından iki bin yirmi iki ile ilgili çıkardığım bilgileri size şimdi paylaşacağım. Şimdi Muhittin İbnül Arabi Hazretleri Saatlerin Hazinesi ve diğer kitaplarda diyor ki yeni sene iki bin yirmi iki cumartesiyle başlarsa, Hicri yalnız dikkat buyurun. E, Zühal yani Satürn yıldızıymış bu e, tarihte aktive olacak olan yıldız. Devam ediyor, diyor ki senenin yıldızı Satürn olursa bu o senenin kötü geçeceği anlamındadır. Fakat hep kötü şeyler olmayacak, iyi şeyler de olacaktır.
Oh.
Üç, sürü hayvanlarında bu sene iki bin yirmi ikiyi anlatıyoruz artık. Yani sürü hayvanlarında bu sene iyi olmayacağını görüyorum. Dört, bu senenin rüzgarı fazladır ve boldur. Beş, bu sene dünyada savaş olayları fazlalaşacaktır. Ama bölgesel savaş, dünya savaşından bahsetmiyor da. Çünkü İbn Arabi Hazretleri büyük o Armageddon diye bahsettiğimiz savaşı iki bin kırk beş tarihi olarak veriyor. Onu söyleyeyim.
Hmm.
Ama İbn Arabi Hazretleri'nin bir söylediği bir tarih daha var. O da rahmetli Aytunç Altındal'ın söylediği sözle örtüşür. Rahmetli Aytunç Altındal şunu derdi. Her şey ama her şey büyük oranda iki bin yirmi bir, iki bin yirmi beş, yirmi altı arasında olup bitecek derdi rahmetli Aytunç Altındal. İbn Arabi Hazretleri'nin de buna benzer bir sözü var. Bir savaş o da bekliyor bu aralıkta. Ama asıl o Armageddon dediğimiz ya da Melhame-i Kübra dediğimiz savaşın iki bin kırk beşte olmasını öngörmüş. Ama buradaki iki bin yirmi iki için dediği bölgesel savaşlar ya da iki ülkenin, üç ülkenin savaşması. Bu sene dünyada savaş olayları fazlalaşacaktır. Savaş olan e, ülkelerde yağma olayları artacaktır. Bu sene sırt ve boğaz hastalıkları artacaktır. Devam etmiş. Senenin yarısı sert ve bozguncu rüzgarlar, diğer yarısı hoş ve esintili rüzgarlar olacaktır. Bağ ve üzüm mahsulleri çoğalacaktır. Koyun, yağ ve et fiyatları düşecek fakat küçükbaş hayvanlarda zayiat çoğalacaktır. Zayiat olduğu halde fiyat düşüşü Allah'ın hikmet ve ihsanıdır. on ikinci madde, bu sene içinde insanlar çok fazla sinirli olacaklardır. İnsanlar birbirlerini, birbirlerini sevmeye ve sinirli olmamaya dikkat etmelidirler. O zaman yaptıkları bu hareket Hazreti Allah'ın hoşuna gidecektir. Diyor ki Allah'ın emrettiği fıtrat ve yaratılış üzerine yaşayın ki başınıza belalar ve musibetler gelmesin. Birbirinizi sevin, adam gibi adam olun ki, insan gibi insan olun ki, zarif, kibar, merhametli, sevecen insan olun ki başınıza musibetler gelmesin diye açık açık yazmış. Şiddetli yağmurlar görülecektir. Senenin sonuna doğru tarım ve ekin, ekin işleri artacaktır demiş. on beş. Yemen, Irak ve Suriye'de pahalılık artacak. Çok karışıklık olacaktır diyor iki bin yirmi iki için. Yemen, Irak ve Suriye'de pahalılık artacak ve Yemen, Irak ve Suriye'de çok karışıklık artacaktır.
Yine haç mevsimi korkulu geçecektir diyor. Yani belki de bu işte zombi virüsünü Allah korusun yayarlarsa ya da bu çiçek hastalığını yayarlarsa ya da bu
Varyantlar var şimdi. Ne olacağı belli değil.
ya da işte bu şu anki yaşadığımız salgın yeniden iyice alevlenirse Hazretin bu dediği yine gerçekleşir. Haç mevsimi korkulu geçecektir demiş iki bin yirmi iki için. on yedi güneş ve ay tutulacak. Ben bilimsel olarak bunu da buldum. iki bin yirmi ikide güneş ve ay tutulmaları olacak demiş. Şimdi otuz Nisan iki bin yirmi ikide kısmi güneş tutulması, on altı Mayıs iki bin yirmi iki ay tutulması tam dolunay, yirmi beş Ekim iki bin yirmi iki parçalı kısmi güneş tutulması, sekiz Kasım iki bin yirmi iki ay tutulması tam dolunay olacak. Hazret bilmiş yani onu. Ee, devam edelim. Zaten yüzde doksan dokuz nokta dokuz bilmiş. Ee, bu sene diyor, e, bugün içinde yani cumartesi girdiği için diyor ve yıldızı da Satürn olduğu için bilin ki o tarihte Kabil kardeşi Habil'i öldürmüştür. O yüzden bu sene uğursuz sayılır. Çünkü Satürn'ün Satürn'ün kısmeti budur. Ve diyor ki kini, öfkeyi, adam sendeciliği, vefasızlığı bırakın. Birbirinizi sevmeye bakın. O zaman diyor bu bela ve musibetleri Allah üstünüzden kaldırır diyor ve bir ayet yazmış. Şura suresi otuzuncu ayeti yazmış. Demiş ki başınıza gelenler, İbn Arabi Hazretleri yazmış. Şura otuz. Başınıza gelenler işlediğiniz musibetler yüzündendir. Yine de Allah büyük çoğunluğunu affeder ayetini yazmış İbn Arabi Hazretleri buraya. O yüzden ben de diyorum ki birbirimizi ne kadar çok seversek, ne kadar çok insanlığa, doğaya faydalı olursak o kadar iyi olur diye düşünüyorum. Burada hemen bir ekleme yapıp devam edeyim. Şah-ı Nakşibend Hazretlerine sormuşlar bu mertebeye nasıl erdin diye. Şah-ı Nakşibend Hazretleri demiş ki yedi yıl Buhara'nın helalarını temizledim. yedi yıl yaralı hayvanlara hizmet ettim. yedi yılda doğaya hizmet ettim. Ağaçlara, çiçeklere, böceklere hizmet ettim. Şayet sizin dediğiniz gibi bir mertebeye erdiysem Allah'ın lütfuyla bunlar ile erdim diyor. Bu da bir mesaj olsun anlayana. Devam edelim. Ee, bu sene dünyada yine çekirge afeti görülecektir. Ee, bu sene insanların üstüne uğursuzluk yağar demiş ama demiş ki işte hani fıtrat üzere ve sevgi üzere yaşarsanız bundan kurtulursunuz demiş. Birbirinizi sevin. Ha, Hazret sevgi üstünde o kadar çok durmuş ki çok şaşırırsınız ya kitaplarında. Sevgi, muhabbet, aşk, birbirini sevme, bunlar üstüne çok durmuş. Ve diyor ki dünya canlıdır. Ne verirsen onu alırsın diyor. Sen şu ana kadar ne verdiysen onu aldın. Bundan sonra da ne verirsen onu alacaksın diyor. O yüzden bu eklemeleri Hazret yapmış. Ben de söylüyorum ki bu yayın inşallah güzel şeylere, insanlığın kalbinin, gönlünün, beyninin açılmasına vesile olsun. Devam ediyor Hazret. Zaten kendi açıkça söylemiş. Allah'ın yaratılış sistemine göre yaşamak ve insan fıtratına uygun davranmak, insanların birbirini sevmesi, insanların hem kendilerine hem de hayvanlara zarif ve merhametli davranmaları, uğursuzlukları ve belaları ortadan kaldıracaktır. Doğrusunu Allah bilir. Şimdi Hazret diyor ki bu senenin uğursuzluklarından kurtulmak isteyen Allah'ın kulları için tavsiyelerim şunlardır. Ama tekrar ediyorum. Hazret tavsiye ettiği için naklediyorum.
Ee, yoksa bu benim bir tavsiyem değil. Hani e, sen yapar mısın deseler Allah nasip ederse yaparım derim.
Ve sizin bir eklemeniz de yok. Sizin bir eklemeniz de yok buna.
Öyle söyleyeyim.
Direkt İbnül Arabi'nin yazdıklarını aktarıyor.
Ha yok yok. Burada bazı zikirlerden, dualardan bahsetmiş de o yüzden söylüyorum. Bazı zikirlerden, dualardan bahsetmiş. Hazret diyor ki bu senenin uğur saatlerin hazinesinde var.
Hangi kitapta, hangisinde bakmak isteyenler olur? Saatlerin hazinesi.
Yıldızların mevkiinde var. Ondan sonra yine diğer kitaplarda var ama saatlerin hazinesinde de var. Evet.
Tamam. Diyor.
Şimdi Hazret diyor ki her gün Kur'an'a bakarak, oturarak ve kıbleye karşı kırk defa Fatiha suresini okuyun demiş. Yani bu şu demek oluyor. Bunun açıklamasını da yapalım. Yani bir sene bu boyunca iki bin yirmi iki devam ederken her gün diyor çünkü her gün kırk defa Kur'an'a bakarak, yani Fatiha'yı ezberden okuma demiş. Yani demek ki bir hikmeti var. Kur'an'a bakarak oku demiş.
Hmm.
Kur'an, evet, Kur'an'a bakarak ve kıbleye karşı oturarak her gün kırk defa Fatiha suresi okuyabilirsin demiş. Bu tavsiyelerinden bir tanesi. Başka bir tavsiyesi yine abdestli olarak oturarak ve kıbleye karşı İhlas suresini bu sene içinde bir defaya mahsus olmak üzere, bir kere yani yapacaksın yapmak isteyen için, bin iki yüz yirmi altı defa İhlas suresini okuyun demiş. Bir daha söyleyelim. Abdestli olarak oturarak ve kıbleye karşı İhlas suresini bu sene içinde bir defaya mahsus. Yani iki bin yirmi ikinin içinde herhangi bir gün seçip boş olunan bir günde, bir vakitte, bir anda bin iki yüz yirmi altı defa İhlas suresi okunabilir. Yani bir kere yap demiş yani. Ve son tavsiyesi, pardon bir tavsiyesi daha var. Besmele'yi bir hafta süreyle, Besmele'yi yani Bismillah, Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim bir hafta süreyle yedi yüz altmış yedi kere okuyun demiş. Yani e, her gün yedi yüz altmış yedi tane okuyorsun, bir haftayı tamamlıyorsun. O da bir hafta boyunca başka okumuyorsun. Bir tavsiyesi daha var. Yine söylediği gibi e, çiçeklere, doğaya, insanlara karşı iyi davranın. Ne verirseniz onu alırsınız. İnsanlara ve doğaya hizmet edin demiş. Bir de e, yoksulları ve fakir fukarayı doyurmayı ihmal etmeyin demiş. Eğer bunları yaparsanız bu senenin uğursuzluklarından ümit ederim ki Allah sizi affeder demiş Hazret. Eğer isterseniz son olarak e, bazı evliyaların gelecekle ilgili söylemiş olduğu ama tarih vermeden söylemiş olduğu sözler var. İstiyorsanız biraz girelim vakit var derseniz ya da bitirelim.
Bunu, bunu Ocak ayında bir yayın yapalım. Ocak ayına, yani şimdi bunu Aralık'ta yayınlayacağız ya hafta sonu Allah'ın izniyle. Ocak ayına bir yayın daha yapalım sizle. Bitmez.
Olur, siz bilirsiniz.
Ocak ayına bunu genişletelim. Hani bir, bir buçuk saate çıkaralım. Ee, şimdi bu konuşacağımız kısmı Ömer Faruk İspir'le bir program konuş, beş program çıkar olduğu için. <laughs> <laughs> Biz bunu burada bırakalım. Ee, ve Ocak ayında bunun sözünü istiyorum. Bir program daha istiyoruz. Bu kez İbnül Arabi.
Yani yoksa burada tabii ki yoksa burada şey vardı. Hazreti Ali var, Abdülkadir Geylani Hazretleri var. Ondan sonra ben hepsini e, derledim, buldum, çıkardım. Kenan Rıfai Hazretleri var, İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri var. Ondan sonra yine Muhittin Arabi Hazretleri'nin geçmişten geleceğe çıkan bütün şeyler var. Sonra e, başka başka kimler var? Ahmet Amiş Efendi, Fatih Sultan Mehmet Türbedarı, Ariflerin Kutbu, Halveti Şeyhi Ahmet Amiş Efendi'nin haberleri var. Ondan sonra ve e, bununla da bitiyor.
Şimdi
Yani bayağı kişi var.
harika. Bunu bir ayrı yayın yapıyoruz. Birlikte tasarlıyoruz.
Tabii.
Olur mu? Önümüzdeki aya ve bunu başka hiçbir YouTube kanalında, hiçbir arkadaşımda, kardeşimde yapmıyorsunuz bir de. İki söz bir arada.
Peki.
Bu, bu İlkay Hanım'ın hakkıydı diyoruz. Ee, bunu biz yapıyoruz Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Tamam, peki. Çok teşekkür ediyorum Ömer Faruk İspir. Muhittin İbnül Arabi'nin sekiz yüz yıldır gerçekleşen öngörülerinden peki önümüzdeki yıllara neler var? iki bin yirmi iki ve sonrasında.
İnsan gelecekten haber verebilir mi? İnsan Allah'tan ilham alabilir mi? Nahl suresi altmış sekiz altmış dokuz. Nostradamus çok ilginç. Kıyametin iki bin yirmi iki diyor, her şeyin kilidinin açıldığı nokta olacak diyor İbn Arabi Hazretleri ve bu kilidin açılmasıyla birlikte birçok bulunacak medeniyet öyle bir medeniyet olacak ki dünya tarihini ve dünya bilimini alt üst edecek ve bütün dünya şaşkınlığa uğrayacak öyle bir kayıp medeniyet. İbn Arabi Hazretleri bu senenin uğursuzluklarından kurtulmak isteyen Allah'ın kulları için şu tavsiyelerim vardır diyor.